Herkese merhaba. Bugün artık dedim bir video atayım. Biraz hastayım, sesim garip. Korona değilim, test oldum. Artık dışarı çıkıyorum ve Mini Hollywood'a gidiyoruz. Almeria'daki. Oraya gidince anlatacağım her şeyi. Sonunda geldik. Evet, burası Mini Hollywood. Ay, doğru yeri göstermiyorum ki. Arkamda işte. Burada e, çok fazla Hollywood filmi vesaire çekiliyor. E, mesela yani western filmleri diyelim aslında. Western filmleri burada çok çekiliyor. Game of Thrones da çekilmiş burada. İşte bir sürü film var. Buraya koyarım. Ya da yazarım bir yere, bilmiyorum. Ama Almeria bu yönüyle çok ünlü. O yüzden burayı da çok görmek istiyordum. İşte burada Westworld gibi e, şeyler falan yapıyorlarmış. Gösteriler işte. Tabii bugün olur mu bilmiyorum. Şimdi pazar ve biraz geç geldik ama bakalım. Gördüğünüz gibi çöl. Bildiğiniz çöl yani. E, Almeria bu arada çöl bir iklime sahip. Bu yüzden e, çoğu western filmi burada çekiliyor. Çünkü gerçekten çok uygun yani düşününce. Buraya girdik şu an. Ama arkadaşlar yirmi üç euro. Evlere girebiliyormuşuz bazılarına. Ay çok güzel. Tabii odaklarsa ve yansımazsa. Burada yatak. Ay, her şeyi koymuşlar bildiğin. Evet, buradan çıkalım. Aa, okay. This is the best. Huh? <laughs> Do it. <laughs> You can't fit your head, Miguel. Ah, but office hours. one P M they close. So we can. Ay aşkım. Western dog mu oldun sen? Bu da buranın diğer bir tarafı, diğer bir sokağı diyelim. Öyle. Tabii Miguel bütün her yere girmeye çalışıyor. Niye bilmiyorum.
Aa, burası da restoran. Bizim giremeyeceğimiz. Of, çok isterdim girmek. Aşırı beğendim. Ama Getto ile geldiğimiz için giremeyeceğiz. Burada bir tahtımsı bir şey var. Ay, umarım çekiyorum ama sıkıcı değildir ama her şeyi göstermek istiyorum. O kadar güzel ki. Bütün binaları çok güzel yapmışlar.
You saw the plan for chair. What is
Burada da böyle bir sürü kaktüsler var. Can we enter from here? Gerçekten hani İspanya'da, yani tam Amerika'nın karşısında olduğum için
come
burası tam bir çöl iklimi yani. O yüzden yani şu dağlara falan bakarsanız eğer, ben yaklaştıramıyorum bununla galiba. Evet, yaklaştıramıyorum. Tam bir çöl iklimi yani. Evet, böyle her yerde isimlerini yazmışlar. Böyle küçük küçük. Ben burayı çok beğendim. Ben burada yaşayacağım. Aa, burada bir kule gibi bir şey var. <laughs> Korka korka çıkıyor ya, kıyamam. He's afraid, don't push so much. <laughs> Çok korkak. Uh. Aa, burada atlar falan filan. Şu ileride atlar var. Görünüyor mu bilmiyorum. Şerif'in yerine gidelim. Yakalanması gereken bir adam varmış. Hemen bunu duydum işte. Ay, Şerif'in odası böyle. Bak. Wanted. Hiç korkmadım. yirmi beş bin dolar ödül. Jesse James, Dead or Alive. Ay çok çok hoş. <laughs> Hoşuma gitti. Westworld burası resmen. Aa, seni içeri mi koydular? <laughs>
Liberate him and best.
Ay, Getto, Getto, you can come, but let him. He is punished. You stay here.
Esto.
<laughs> Getto, Miguel. Okay, you can go out for today. Ay ben de gireceğim oraya. Şurada kürkümsü bir şey var ya. Bu ne? Hapishaneye kürk mü konur ya? Harika. Hmm, bayıldım. Let's go. Let's take the prisoner out. Ve kapatalım kapıları.
Aa, Wanted Dead or Alive. Şurada fotoğraf çekilebiliriz. Evet, böyle bir şey bulduk. <laughs> Aranıyor. <laughs> Aranıyor. Ben burada at buldum ve çok tatlı ve yalnız.
No, get
Getto. Don't make, don't make the horse nervous.
Pelirrojo. This is ginger.
<gasps>
Ginger.
Ah.
Catalin is so good ass.
Is Pelirrojo.
Pelirrojo.
<gasps> Sen çok güzelsin. Hiç korkma Getto'dan, hiç.
Catalin. Catalin.
Where is Simon?
Simon is
Katalin. Ya çok üzüldüm. Niye bunlar burada ama?
Pelirrojo.
Pelirrojo. <gasps> Sen çok güzelsin. Sen de çok güzelsin. Simon? Simon is not here. Nasıl izliyor beni, ne yapacağım diye.
Pelirrojo.
<laughs> Bunun adı Pelirrojo. O yüzden öyle diyoruz. Bunun adı da Katalin. Katalin. Güzel Katalin. Bize böyle bir harita vermişlerdi. Şu an haritadan bakıyoruz ve aslında şov saatlerini kaçırmışız. on iki ve beşteymiş. beştekine yetişeceğiz artık. Şimdi de yemek yemek için bakıyoruz nereye gideceğimize. Artık gösteri yapmayacaklar şu an ama this is Pelirrojo.
Yes.
<gasps> Pelirrojo gidiyor. Pelirrojo. Gösterileri kaçırdık ya. Neyse, diğerine katılalım artık. Demek ki hele böyle, böyle sırayla gezmeye çıkartıyorlar onları. Hep kapalı değiller. Neyse, biz bir yer bulalım. Ben öyle açayım kamerayı en iyisi. Şimdi burada böyle bir şey gördüm. Funeral Service, Undertaker. <gasps> Tabutlar falan var. Tam bu solda da şey var. Mezarlık. Önce şurayı bir gezelim. Şu tabutun içinde fotoğraf çekilmeyi düşünüyorum. Tabi burası boş. Empty. Ama böyle tabutlar koymuşlar dışarı. Şunu koymuşlar. <laughs> Ay mı geldi? <laughs> No. Ha. Su, su deposu mu? Ne öyle bir şey. Çok dikkatim dağılıyor gezerken ya. Neyse, su deposuna da bakalım. Böyle su var burada. Şuradan geliyor.
Çok güzel ya burası. Burada da mezarlık. <laughs> Getto attan korktu. <laughs> Şey söylemem lazım. Ben mezarlığı çekerken kameranın eee, şeyi bitti. Nedir o? Hafızası bitti. Ay ne olduğunu hatırlayamadım. Hafızası bitti. O yüzden artık telefondan devam edeceğim. Umarım kötü çekmez. Umarım güzel çıkar. Şimdi mezarlığı tekrar göstereyim. Sonra da gidelim gideceğimiz yere. Mezarlık, mezarlık böyle. Hatta burada e, bakıyordum çünkü e, iki binde ölen birinin ismi falan var ve sanırım bunları böyle insanların anısına buraya koymuşlar. Yani gerçekten mezarları olduğunu düşünmüyorum ama hani anı olsun diye anma adına or- buraya koymuşlar diye düşünüyorum. Ve şu arkası kocaman bir kanyon. <clears throat> Onu da çekmiştim ama öyle. Devam edelim. Miguel yine bir yerlere girmeye çalışıyor. Ben bu çocukta böyle girilmemesi gereken yerlere girme, yapılmaması gereken şeyleri yapma şeyine hasta oluyorum yani. Ay bu ne? Yokuş buralar. Getto? Ben. Evet, buradan gidelim. Kameramın şeyi bitti ya, hafızası bitti ya. Almam lazım. Bak hala bir yerlere girmeye çalışıyor. <laughs> Miguel. Let's go to eat. I'm so hungry. Burada küçük bir at bulduk. Bu da annesi galiba onun. Ay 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 nasıl koşuyor, kıyamam ya. Ya çok tatlı. Şu an hayvanların olduğu kısma giriyoruz ama Miguel dedi ki dur, çok iyi durumda değillermiş. O yüzden şu an hiç hoşlanmayacağımı düşünüyorum burada. Bilmiyordum bile burada hayvanlar olduğunu ama demek ki koyuyorlar yani. Ay lanet olsun, gerçekten hiç hoşlan. I saw it. Göstereceğim ama sadece ay bilmiyorum, emin değilim. Sinirim bozuldu. Hiç hiç hoşlanmıyorum yani. Şimdi hemen bir güncelleme yapalım. Ee, o hayvanların olduğu kısımdan geçmek zorundaydık yemek yemeye geldiğimiz yere. Hızlı hızlı geçtik. Şimdi e, tam büfe kapanmadan gelmişiz. Hamburgerimizi söyledik, patatesimiz, kolamız. Yani hastayım ama yiyeceğim artık. Şu an çok açım yani. Kahvaltı bile etmedim. Saat şu an üç. üç falan.
Neyse, bu haritamızla bir şekilde bulduk ama sizi illa hayvanat bahçesinden geçiriyorlar. Eğer açık büfeden yemek istemezseniz. Açık büfeden yerseniz otuz beş lira oluyor. Yemezseniz yirmi, yirmi üç lira oluyor. Öyle bir şeydi fiyat. Şimdi yemeğimizi bekliyoruz. Ben o kadar acıktım ki yani enerjim enerjim kalmadı. Zaten ilaç içmem lazım. Hastayım. Neyse. Ama, e, beşte, e, o gösterilerin olduğu yere geri gideceğiz. Onun için çok heyecanlıyım. Umarım yetişiriz. Koşa koşa gitmemiz lazım yemekten sonra. Onu kesin çekeceğim. Biraz da fotoğraf çekilmem lazım. Neyse, orada görüşürüz. Yemeği, yemek gelince de bir çekerim. Ay, yemeğimiz geldi. Yemişim, çekmeyi unutmuşum ama tam bir hayal kırıklığı. Kasap köftesi mi? Yani köfte. Ya böyle hani büfelerde hamburgerler olur ya, onun gibi. Bir tek güzel olan patates. Pişmanım şu an. Neyse. Yiyelim ve devam. Sonunda buraya geldik. Ee, Miguel'in uzun yürüyüşünden sonra. Şurada biri var. Büyük ihtimalle gösteri başlayacak. Beşteymiş. Yani on dakika var. Şimdi bekliyoruz. Çok heyecanlı. Şimdi üstte yerimizi aldık ve beş dakika sonra başlayacak dediler. Şurada bir adam var. Herkes izliyor. İnsanlar oturmuş.
Histórico. La famosa banda de los Jones ha sido sorprendida en una emboscada preparada por el sheriff, el cual ha conseguido capturar a uno de sus miembros y lo atrae a la cárcel del pueblo.
Pelirrojo burada olabilir. <gasps>
Le llevan, le llevan todo al, al milímetro. I told you that I'm gonna destroy this.
Hmm?
I told you that they're gonna destroy this and fuck
Yes.
These are pool there.
Ay.
Thank you. Vielen Dank. Merci beaucoup. Gracias. Thank you, dear friends. We hope you enjoyed the show. Gracias, amigos. Esperamos que el espectáculo haya sido de su agrado.
Evet, bu az önce gösteriyi izlediğimiz bankanın içi.
Az önce Getto ile fotoğraf çekildik şuradaki şeylerle. <laughs> Getto çok korktu.
These are the films that they record here.
Aa, bunlar burada çektikleri filmler. Neymiş? Desafío en el Rancho. Bunlar İspanyolcası ama neler varmış bakalım. Bayağı film çekilmiş burada yalnız. Clint Eastwood'un filmi. Ha? Ve eski kameralar böyle burada. Ay, ay şaka gibi. Bunlar kameralar değil, pardon. Bunlar sanırım şeyler. Aa, burada film gösteriyorlar. Clint Eastwood'un filmi. Film a little and I can be the reporter. Bunlar eski kameralar.
These are the
Çok büyükler. Üstlerde de hep şeyleri asmışlar.
now the phone cam- camera before.
<laughs> Burada hep filmler burada çekilen. Gerçekten çok fazla film çekilmiş burada.
You you have
These cameras are so big. Şu an elimdeki küçücük şeyle video çekiyorum. Köpek, siz hiç müze gezen köpek gördünüz mü acaba? Clint Eastwood burayı iyi biliyor olmalı. Çünkü bütün filmleri adamın burada çekilmiş neredeyse.
this is Clint Eastwood.
Yes.
Clint Eastwood, Clint Eastwood.
This. And there was one more.
And Sergio Sollima.